Ben enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Doktor Zehra Çağla Karakoç. Hepimizin bildiği gibi dünya ve ülkemiz bir pandemi sürecinden geçmektedir. Bizler de pandemi başlamadan çok önce önlemlerimizi aldık ve bu süreci sorunsuz olarak atlattık. Gelinen bu noktada ülkemizde alınan önlemlerle olgu sayısındaki artışın durması sevindiricidir. Bugün için etkin bir tedavinin olmadığı ve aşının da kısa sürede bulunamayacağını düşünürsek kronik hastalarımızın tedavilerini aksatmaması önem arz etmektedir. Bizler de Liv Hospital Ulus olarak sağlık hizmetinde vermiş olduğumuz bu hizmetin güvenli bir şekilde devam edebilmesi adına gerekli önlemlerimizi aldık. Bu bağlamda hastalarımızın triyajı, hastane içi temizlik sıklığının artırılması, muayene randevu saatlerinin aralarının açılması, bekleme alanlarında fiziksel mesafeyi koruyacak önlemlerin alınması, asansörlerde temasın minimuma indirilmesi için gerekli işaretleme ve duyarlı hasta grupları için belirlenen asansörler ve benzeri ardı sıra önlemleri aldık. Hepinize sağlıklı günler dilerim.